Abi Çankırı'da ilk defa böyle görüyorum. Çok güzel olmuş. Keşke zamanında böyle imkan olsaydı ben de eşime böyle yapardım.
Genç çiftlere mutluluklar diliyorum. İş hayatımda ilk defa böyle bir şeye rastladım. Çankırı'da gelişme var. İnşallah bundan sonra genç çiftlere de böyle değişik şeyleri istiyoruz. Görmek istiyoruz. Süslemesi bana ait.
اللهم اجعل هذا العقد ميمونا مباركا واجعل بينهما ألفة ومحبة وغرارا mübarek eyle. Birbirlerinden razı ve memnun eyle.
Mutlu bir günümüzü böyle orijinal bir fikirle süsleyelim istedik. Kendim de araç sahibi olduğum için böyle bir avantajımız vardı. Değişik bir şey yapalım dedik. Hem daha kalıcı olsun, hatırda kalsın diye böyle bir şey yapmak istedik.
Hanımefendi, siz niçin bu tercihi kabul ettiniz? Farklı bir düğün. Düşünceler.
Teklif eden bendim zaten. Eşime tamamen jest olması amaçlı. Benim fikrimdi. O da kırmadı. Bu şekilde olmasını istedik. Gayet mutluyuz. <laughs> Tepkiler de o yönde sanırım. Gelin arabamı benden önce herkes gördü. Evet, gayet güzel.
Neler
Ki mesleki şey oldu bize de. Dediğim gibi Tuğba'nın fikriydi. Ben de şey yaptım. Gayet de hoş oldu, güzel oldu. Eminim akıllarda uzun süre kalacaktır.
Bir mesaj. Evlenin <laughs> kadar. Başta kendi arkadaşlarım olmak üzere.
Etrafımızdaki tüm bekarlar olmak üzere evlenmelerini
Mutlu evlilikleri temenni ediyoruz.
Abonbon biletiniz var mı? Nasıl bildiniz?